Hadi Şimşek, şehre kadar yarışalım dostum.
Hadi bas gaza çekici, tam arkandayım. Şehre kadar yarışalım dostum.
Tamam tamam, işte kapı açıldı. Arkamdan gel.
Tam arkandayım.
Hadi Şimşek, geçsene beni dostum.
Çık önümden çık, işte geçiyorum.
Hayır.
İşte geçtim.
Hayır, bekle beni Şimşek, çok hızlısın, bekle dostum.
Oh be, bayağı bir yoruldum.
Evet, ben de artık uyuyalım Şimşek.
Haydi gel gidelim, takip et.
Geliyorum, bekle.
He? O ses de neydi?
Tepegöz aşkım ne oluyor?
Bir tanem bir gülme sesi duydum. Sen miydin o?
Hayır Tepegöz aşkım, ben gülmedim, ben uyuyordum.
Aney ne oluyor burada ya? Uykumu böldünüz, neden konuşuyorsunuz?
Siz burada kalın canım ailem, ben bir dışarı bakayım.
İyi geceler çekici.
Sana da Şimşek. Bugün hava çok güzel değil mi? Güzel bir uyku çekelim Şimşek.
Aynen öyle. Çekici, şom ağzını açtın yine. Çabuk gel çabuk, kapalı bir yer bulalım.
Geliyorum, bekle.
Hala da dışarıdan sesler geliyor. Yağmur da başladı.
Tepegöz aşkım hemen bak şuna haydi.
Hızlı ol Tepegöz, mağaraya su birikiyor.
Tamam tamam hemen bakıyorum. Nasıl da yağıyor mübarek. He? O da ne? Burada bir heykel var. Bu mu gülüyor yoksa? Yok be, bu sadece bir heykel, nasıl gülsün? Bu yapmıyordur. Neyse ya, sırılsıklam oldum. Etraf temiz, artık gireyim mağaraya. Ailem merak etmeyin, dışarısı temiz. Zombi kız. Zombi kız aşkım uyan, yağmur yağıyor. Zombi kız. Zombi kız uyan aşkım.
Zombi kral ne oluyor aşkım?
Uyan uyan, yağmur yağıyor, çamaşırlar var dışarıda.
Yağmur mu yağıyor? Yazın ortasında ne yağmur ya?
Aşkım inanmıyorsan bak, gerçekten deli gibi yağmur yağıyor dışarıda.
Tamam zombi kral, ben hemen şu çamaşırları toplayayım aşkım. Çabuk çabuk. Nereden çıktı şimdi bu yağmur? Öf öf, çamaşırlar da sırılsıklam olmuştur. Şunları toplayayım hemen. Nereden çıktı bu yağmur ya?
Ne oluyor? O ses de neydi? Dışarıda bir şeyler oluyor. Allah'ım sen bizi affet. Ne oluyor ya? Şuna baksanıza. Yıldırım düşüyor evimizin üstüne, olamaz.
Tepegöz aşkım bir şeyler yap.
Baba çok korkuyorum baba. Evimiz başımıza yıkılacak baba.
Yazın ortasında nereden çıktı bu yağmur?
Çabuk Şimşek çabuk, kafamıza yıldırım düşecek.
Tamam tamam. Haydi gel buraya. Burada saklanabiliriz.
Tamamdır. Şuna baksana ya, nasıl da yağıyor.
Çıkmamak en iyisi.
Olamaz, yardım edin. Hayır. Lütfen yardım edin.
Video çok heyecanlı gidiyor değil mi? Senden ricam abone olup like atmayı unutma. Desteğini göster ki videolarımız devam etsin. Hadi dostum, güveniyorum sana. Beni yarı yolda bırakma. Şimdi videomuza devam ediyoruz.
Kerem aşkım gel çabuk.
Geliyorum geliyorum. Ne oluyor ya?
Olamaz.
Tepegöz'ün sesi bu.
Aslı gidip bakalım ne oluyor dışarıda ya? Aslı çabuk gel. Tepegöz'ün evinin oraya yıldırımlar düşüyor. Gidelim bakalım. Koş Aslı koş.
Geliyorum aşkım.
Hemen gidelim. Hı? Aslı baksana, yağmur duruyor.
Evet aşkım.
Güzel güzel, çabuk gel çabuk. Tepegöz'e bir şey oldu mu acaba?
Kerem komiser durun.
He? Ne oluyor fakir?
Nereye Kerem komiser?
Tepegöz'ün evine gidiyoruz.
Ben de geleyim, haydi gidelim.
Gel fakir gel. Yıldırım seslerini falan duydun mu fakir?
Duydum duydum.
Çok fenaydı ya.
Evet Kerem komiser, umarım Tepegöz'e bir şey olmamıştır. Sonunda yağmur durdu, çıkalım şuradan.
Evet, Tepegöz'ün evine doğru gidelim. Oraya çok yıldırım düştü. Umarım bir şey olmamıştır. Haydi bas.
Arkamdan gel.
Geliyorum Şimşek, tam arkandayım dostum.
İşte gel, bizimkiler de orada. Haydi mağaraya bakalım. He? Arabalar. Tepegöz nasıl?
İyi mi?
Mağaraya baksanıza bir. Tamam bakıyoruz şimdi. He? Nerede bunlar ya? Burada yoklar. Neredeler?
Nasıl yoklar dostum?
İçeride değiller. Bakın isterseniz, içeride hiç kimse gözükmüyor. Nereye gittiler bunlar ya? Şehri bir kolaçan edelim biz.
Evet arabalar, siz etrafa bakın.
Biz de bakalım.
Buluruz şimdi, biz gidiyoruz. Ben şu taraftan gideceğim. Haydi gelin biz de bakalım etrafa.
Geliyorum fakir, gidelim.
Tepegöz dostum neredesin?
Tepegöz ses ver.
Neredesin Tepegöz ya?
Tepegöz dostum neredesin?
Fakir, biz polis merkezine gidiyoruz, kamera kayıtlarına bakalım.
Ses ver. Tamam tamam, ben de şu tarafa bakayım.
Gel Aslı çabuk aşkım koş.
Tepegöz neredesin?
Gel çabuk gel, kamera kayıtlarına bakalım. Şimdi anlarız.
Şimşek bu tarafta değiller dostum.
Burası da boş. Nereye kayboldu bunlar ya? Umarım başlarına kötü bir şey gelmemiştir.
Haydi gel aramaya devam edelim.
Geliyorum.
Haydi Aslı çabuk çabuk gel. Hemen kamera kayıtlarına bakalım.
Tamam Kerem, haydi aç şunu.
Tepegöz, huysuz. Nereye kayboldunuz ya? Ses verin çocuklar. Tepegöz kız. Neredesiniz? Sesimi duyan var mı? Hey!
Fakir kardeşim ne oluyor?
Tepegöz ve ailesi kayıp. Onları arıyoruz zengin.
Nasıl kayıp ya? Nereye gittiler? Hiç mi gözükmediler etrafta? Kamera kayıtlarına bakabiliriz.
Kerem komiser ve Aslı polis kamera kayıtlarına bakmaya gitti zaten.
Tamam biz de arayalım etrafta. Haydi gel fakir. Şöyle bakalım etrafa.
Evet işte. Tepegöz'ün kafası gözüküyor mağarada. Görebiliyor musun Aslı sen de? Bak tam olarak şurada.
Evet Kerem, görüyorum.
Evet işte yağmur şiddetlendi. Bak Aslı.
Evet Kerem, şimdi görürüz Tepegöz ve ailesine ne olduğunu.
İşte yıldırım çarpmaya başladı, görüyor musun? Evet. Bakalım Tepegöz ve ailesine ne olmuş? Hı, şuna baksana. Yıldırımlardan sonra mağarada gözükmüyorlar. Az önce kafaları gözüküyordu. Ama şimdi yoklar. Ne oluyor ya, ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım ben.
Diğer kameralara da bakalım.
Tamamdır, değiştiriyorum. Diğer kameralara bakalım. İşte bu bizim evin önündeki kamera. Tepegöz'ün mağarası açık, görüyor musun? Ve Tepegöz mağaradan çıktı. Ne yapıyor bu ya? Baksana, bu tarafa doğru geliyor. Orada bir şey var, bir heykel. Vay canına. Bu heykel nereden çıkmış olabilir Aslı?
Bilmiyorum Kerem, daha önce görmedim ben bu heykeli.
Haydi gel gidiyoruz. Hala orada mı bakalım? Bu heykel işin içinde olabilir. Bu heykeli buraya kim getirdi? Hemen öğrenmemiz lazım. Tepegöz ve ailesini bulmamız lazım.
Kerem komiser dur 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 nereye?
Gel çabuk gel, takip et zengin.
Hey, beni de bekleyin.
Sanırım bir ipucu bulduk, koşun. Kamera kayıtlarında bir heykel vardı. O heykeli bulmamız lazım.
Ee, hani burada bir şey yok. Ben şu mağaraya bir daha bakayım.
Bizi de bekle fakir. Beraber bakalım mağaraya.
Tamam tamam. Olamaz.
Fakir iyi misin fakir?
Fakir kardeşim iyi misin? Bir şeyin var mı?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Ama burada garip bir heykel var.
Olamaz fakir, çabuk çık oradan çabuk.
O heykel nereden geldi ya?
Çabuk çık oradan fakir, çabuk.
Ne oluyor ya? Sakin olun. <laughs> He, olamaz.